Selçuk Bayraktarlara ne dediler? İsrail'e jet yakıtı satıyor dediler, değil mi?
Çünkü bu dönemde zaman zaman kamuoyuna bilgi kirliliği olarak atılan yalan yanlış haberlerin birçoğunun kaynağının biz İsrail istihbaratı olduğunu tespit ettik.
Yani bu kadar kolay olmamalı ya. Ya bu kadar yapmamalıyız.
Türkiye Cumhuriyeti sandıkta kurulmamıştır. Türk tarihi sandıkta yazılmamıştır dedi. Türk tarihi sandıkta yazılmamıştır dedi.
Videomuza başlamadan önce bütün İslam aleminin ve yüce Türk milletinin Ramazan bayramı mübarek olsun. Değerli izleyenlerimiz, farkındaysanız bayramın bile tadını alamıyoruz. Bunun bir sürü sebebi var. Başta ekonomi, ardından Gazze'deki Müslümanların çektiği çile, dönüyoruz yurdumuza, ağzını açmış timsahlar gibi bir an evvel Cumhur İttifakı'nın yok olmasını bekleyen birileri, dönüyoruz sınırımızın ötesine, her yer savaş, her yer acı, tekrar dönüyoruz ülkeye, ayaklanmaya çalışan ve sürekli fitne çıkartarak Türk milletinin sinirlerine dokunacak işlere imza atan yine o malum birileri. Yani sorun bir tane değil. Doğal olarak da bayramın tadını alamıyoruz. Ne bayram ne seyran. Nerede o eski huzurlu bayramlar? Emin olun ki bir zaman makinesi olsa deseler ki gel hocam her şeyini elinden alacağız fakat seni 1980'li 70'li senelere geri göndereceğiz. Bir dakika bile düşünmezdim. Kabul ederdim. Eminim ki siz de aynı duygular içerisindesiniz. Yani yeter artık. Bir sonu gelsin arkadaş dediğinizi de biliyorum. Maalesef ki dünya olarak böyle kötü bir döneme denk geldik. Sadece Türkiye'nin ekonomisiyle de alakalı bir mevzu değil. Karşımızdaki yapı dünyayı ateşe vermek için 2020'de hastalıkla birlikte dünyaya bastı ve fitilin ucunu her bölgeden ateşleme derdindeler. Hatırlayanlar olacak ki hastalık ilk başladığında küresel yapının malum sözcüleri şu kelimeyi kullanmıştı. Artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Maalesef ellerinde büyük güçler var. Çok da büyük güçlere sahipler. Bunun için o güce güvenerek bu açıklamaları yapıyorlar. Tabi bunların bir de uzantıları her ülkenin içinde olduğu gibi Türkiye'nin de içinde mevcut. Değerli izleyenlerim, şimdi bu kelimeyi hemen hatırlayacaklar. Yaklaşık 2 sene önceki bir videomda size şu ifadeyi kullanmıştım. Amerika'da elini Türkiye'nin içine soksa, İsrail de Türkiye'nin içine elini soksa, ülke yönetimini Armageddon'u başlatacak olan o yapının eline geçirebilmek için seçimleri kullanacaklar. Her seçim bunu deneyecekler. Ta ki ellerini geçirene kadar. Ve ardından da şunu demiştim. Türk devlet aklı hiç kimsenin aklına bile gelmeyecek planları kurar, tezgah hayata geçtiğinde herkesin ağzı açık kalır. Bunun için Türk devleti binlerce yıldır fetihler yaparak, milyonla şehitler vererek bu toprakları yurt ettiyse kılıçla alındığını oy ile teslim etmez demiştim. Bu cümlemi hatırlayan takipçilerimiz mutlaka olacaktır. 2 gün önce Sayın Devlet Bahçeli artık dayanamayıp açık açık şu kelimeleri kullandı.
Türkiye Cumhuriyeti sandıkta kurulmamıştır. Türk tarihi sandıkta yazılmamıştır dedi.
Evet, aslında başka söze gerek yok. Tabi buradan şu sonuç çıkmasın. Ya siz ne diyorsunuz hocam? Dünya demokrasiyle yönetilirken biz diktatörlükle mi yönetelim? Gibi bir düşünceye asla kapılmayın. Böyle bir şey kimse kastetmiyor. Ama birileri demokrasiyi kullanarak, onu adeta bir silaha çevirerek
Hesap vereceksin bak, kork. Tir tir titriyorsun değil mi? Hesap vereceksin. 6 ay kaldı. Unutma. Görüntüdesin. Ha, hesap vereceksin. Hesap vereceksin. Unutma.
sizin binlerce yıllık devlet yapınızı yok etmeye çalışarak, şehitlerinizin üstüne basarak vatanı elinizden almaya kalkıp da bunun üzerine bir de hegemonya kurmaya kalkarsa onun adı demokrasi olmaz. Çünkü dünyadaki hiçbir demokraside böyle bir şey yoktur. Mesela aleni terör örgütünün siyasi uzantısı olan bir takım partiler elini kolunu sallayıp da İngiliz meclisine girip de bunun adını demokrasi demez, diyemez. Bırakın meclislerine girmeyi, halkın içindeki bir takım unsurlar bile destek vermeye kalksa kraliyet ailesinin, yani İngiliz devleti onları nasıl bir tarife uygular hepiniz çok iyi biliyorsunuz. Bizim bayramda yediğimiz baklava kadar tarihi olmayan devletler bile bunu bu şekilde uyguluyorsa o zaman bizdeki demokrasinin tabii ki de sorgulanması gerekir. Ki Sayın Devlet Bahçeli bunun için artık açık açık bu cümleyi kurdu. Yani benim 2 sene önce söylediğimi söyledi. Türk tarihi sandıkta yazılmamıştır dedi. Sayın Bahçeli'nin bu cümlesi o kadar doğru ki, yani 1071'de Sultan Alparslan ordusuyla birlikte Malazgirt'e yürüdüğünde Malazgirt Ovası'nı kıran kıran bir savaş mı verdi, yoksa ovanın ortasına bir sandık kurup herkese oy mu attırdı? Anadolu'yu Türklere bu şekil mi yurt etti? Ya da Peygamber Efendimizin müjdelediği kutlu komutan Fatih Sultan Mehmet Han İstanbul'u Bizanslıların elinden seçimle mi aldı ki Türkler kalkıp seçim adı altında ülkeyi yıkacağız diyen bir takım unsurlara oy ile sandık ile teslim edecek? Sizin aklınız böyle bir şeyi kesiyor mu? Bunun için 2 sene önce böyle bir şeyin olmayacağını belirttim. Bir yerden sonra kilitlenir, kalır. Her şey ters yüz olur. İşte son dönem tezgahlanan bir takım oyunlar bize bunu yakından gösteriyor. Birileri Türk devletinin en hassas noktası olan Gazze üzerinden bir oyun tertipledi. Neymiş efendim? Türk devleti İsrail'e jet yakıtı satıyormuş. O yakıtla da masum Müslümanlar bombalanıyormuş. Bakın ne kadar tehlikeli ve sinir uçlarını etkileyecek pis bir oyundan bahsediyoruz. Tabii ki devletin kurumları gerekli açıklamayı yaptı. Hatta bunun bir İsrail oyunu olduğunu açık açık vurguladı.
Bu İsrail'in, Türkiye'nin Gazze'ye sahip çıkması ve Gazze halkına ve masum sivillere yönelik üstün çabalarını itibarsızlaştırma gayretlerinin çok önemli rolü oldu.
Evet.
Çünkü bu dönemde zaman zaman kamuoyuna bilgi kirliliği olarak atılan yalan yanlış haberlerin birçoğunun kaynağının biz İsrail istihbaratı olduğunu tespit ettik.
Evet, Sayın Ticaret Bakanı aslında gerekli açıklamayı yapmıştı. Bununla yetinmeyenler bu sefer Türk milletinin başka bir hassas noktası olan savunma sanayinin başındaki mühendislere yöneldiler. Her şeyden önce şunu belirteyim ki içerideki Mossad ajanları dahil İsrail'e hizmet eden birçok cebinde Türk kimliği taşıyıp da Türk olmayanları anlattık. Bunları zaten biliyorsunuz. Bunlar iftiralar atıp Türkiye jet yakıtı satıyor gibi birçok yalanı dolaşıma sokabilir. Fakat bu ülkeye gerçekten büyük emek ve hizmet vermiş olan rahmetli Necmettin Erbakan'ın oğlu Sayın Fatih Erbakan'a anlam verebilmiş değilim. Ülke bu kadar kritik bir dönemden geçerken çevremizdeki savaşlara müdahil olmayıp elindeki savunma sanayi ürünlerini bir an evvel bitirip Türk Silahlı Kuvvetleri'ni ayağa kaldırmak için bütün mühendislerimiz, başta Baykar, Aselsan, Havelsan ve ismini sayamayacağım birçok şirketimiz mücadele verirken adama sormazlar mı? Niye buradaki, yani Türkiye'deki hükümeti bir an evvel devirebilmek için mücadele eden ve alenen etki ajanları olduğu bilinen Mossadçılarla birlikte aynı ağzı kullanırsınız Sayın Fatih Erbakan? Bu olay inanın bizi çok derinden yaraladı. Çünkü özellikle ben rahmetli Necmettin Erbakan'la kendi köyümde karşılıklı bizzat konuşmuş bir insanım ve davasını da çok iyi biliyorum. Keşke şu olayları yaşanırken Sayın Fatih Erbakan hiç konuşmasaydı, suskun kalsaydı. Çünkü oyumu arttırayım, destekçi sayımı arttırayım derken böyle bir işe kalkışması en çok da babasının davasına gönül verenleri yaralamış oldu. Şimdi az evvel dediğim gibi Sayın Ticaret Bakanı'nın yaptığı açıklamayı bile umursamayıp bu sefer dönüp Baykar ailesine iftiraya başladılar. Sanki Baykar jet yakıtı üreten bir firmaymış da İsrail'e yakıt satıyormuş, olaya bakın. Ve bunu söyleyen kişi İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin kadrosunda bulunan bir isim. Tweetini şu anda görüyorsunuz. Baykar'ın karşı tepki vermesiyle yalanlamasının ardından da hiçbir geri adım atmayan, bir özür açıklaması dahi yapmayan İBB sayfası dozu arttırarak siz 31 Mart gecesi cevabınızı almadınız mı da bize karşı iftira atıyorsunuz deme cüretini bile gösterebiliyorlar. İşte o tweette ekranda görüyorsunuz. Yani bakar mısınız? İnsanların nasıl da sinir uçlarına dokunuyorlar. Hatta bir de şunu diyorlar. Baykar'ı mahkemeye taşıyacağız. Halbuki iftirayı başlatan kendileri. Buna rağmen geri adım atmayıp Baykar gibi bu ülkeye, bu ülkenin şanlı ordusuna büyük hizmetleri olmuş bir kuruluşu ve onun başındaki mühendisleri yargılamakla tehdit ediyorlar.
Burada hemen aklıma şu geldi. Düşünsenize, Amerika bugün İsrail'e alenen destek veriyor değil mi? Silah da gönderiyor hem de açık açık. Ve bunun üzerine New York Belediyesi yönetimi çıkıp şunu diyecek. Ey Lockheed Martin uçak fabrikası, sen İsrail'e yardım ediyorsun. Size seçimde cevabımızı verdik. Sizi buradan sonra mahkemelerde yargılatacağız diyecek. Sizce o New York Belediyesi'nin başına neler gelir? İçindeki o kadrolarından tutun, o belediyede görev yapıp da bu olaya hizmet eden kim varsa neler olur? CIA ve Pentagon buna karşı nasıl bir refleks geliştirir? Tabi bu arada Amerika alenen destek veriyor. Bizde ise tam tersi, devlet politikası olarak Gazze'nin arkasında duruluyor. Ve Baykar da Gazze'ye büyük bir rakamda yardımda bulunuyor. Şimdi ben bir parantez açarak şunu da belirteyim ki bana bir takipçim, o takipçim de yeniden refahlı olduğunu belirterek şunu demiş. Madem Baykar bu kadar Gazze'ye yardım ediyor, o zaman niye SİHA göndermiyor? Kısaca şu cevabı vereyim. Aslında bu yoruma güldüm. Elimizdeki SİHA'lar paketlenmiş çikolata değil ki sağa sola dağıtasın. Bütün gümrükleri ve sınır kapıları çepeçevre İsrail'in eline geçmiş bir bölgeye siz nasıl silah yollayacaksınız? Hem de açık açık. Veya gizliden bunu nasıl yapacaksınız? O gönderdiğiniz SİHA'lar Gazze'lilerin değil de İsrail istihbaratının eline geçerse ülke olarak başımıza nelerin geleceğini tahmin edebiliyor musunuz? Yani ülkesine iftira atabilmek için ya da ülkesini bu konuda küçük düşürebilmek için, hatta ülkesini İsrail'le işbirliği yapıyor diye gösterebilmek için amansızca mücadele eden bir yapı şu anda ülkemizin içinde faal olarak kol geziyor. Sayın Ticaret Bakanı'nın da belirttiği gibi bu en çok Mossad'ın işine yarayacağı için bu işi organize eden onlar. Geçtiğimiz günlerde yakalanan şu ajanlara baktığımızda bile ne olduğunu zaten anlayabiliyorsunuz. Bir tarihçi olarak her zaman yaptığım gibi yine tarihten örnek vereyim. Çünkü tarih her zaman tekerrürden ibarettir. 100 sene önce Anadolu toprakları üzerinde bu sinsi oyunlar tezgahlandığında rahmetli Kazım Karabekir şu cümleyi kurmuştu. Öyle puslu ki hava, şeytan bile Müslüman mintanıyla geziyor. Evet, aynen de durum böyle. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.